Şu halimize bak. Düştüğüm şu duruma bak. Ben çok utanıyorum. Gerçekten çok üzülüyorum.
Sen açsaydın o zaman Kerem'e kapıyı. Benim için sorun yoktu yani.
Tarık, bizim şu an Özge'yi bulmamız lazım. Eğer ona bir şey olursa ikimiz de vicdan azabı çekeriz bir ömür boyu.
Bunları abinle Tarık önceden ortaklardı. Tarık seni kullandı demeden önce düşünecektin.
Ne yapsaydım Tarık? Kızın hayatına giren sensin. Bir anda onu yüzüstü bırakıp giden sensin. Ben sadece senin yaptıklarına maruz kalıyorum. Senin yıkıp döktüklerini toplamaya çalışıyorum ben.
Hadi ya. Ben yıkıp dökmek senin uzmanlığın sanıyordum. Yıkılanı toplamayı değil. O kızı bu hale getiren sensin. Bu işe karışmasaydın, Tarık seni kullandı demeseydin işler bu noktaya gelmezdi. Niye burnunu soktun ya? Niye?
Çünkü ben...
Heh. Çünkü sen... Çünkü sen hep beni düşünüyorsun değil mi? Çünkü sen Tarık'a nasıl daha fazla zarar veririm bunu düşünüyorsun. Başka bir şey değil.
Şimdi bunu konuşmanın hiç sırası değil. Benim Özge'yi bulmam lazım.
Sıla, ne oldu, iyi misin?
Sancı. Sancı. Of.
Tamam, tamam Sıla, sakin ol. Korkma, ben yanındayım, buradayım. Sıla nefes al, nefes al, derin nefes al.
Alamıyorum Tarık, çok acıyor.
Tamam, tamam dur. Hemen hastaneye gidiyoruz hadi. Hadi. Dayan Sıla. Dayan, az kaldı, gidiyoruz. Sıla sakın kalkma. Uzan, gelmek üzereyiz.
Tarık, çok sancım var.
Tamam Sıla, tamam. Ne olur dayan, tamam. Hadi geliyoruz, az kaldı.
Ah!
Yardım edin, çabuk biri baksın buraya.
Sedye, sedye.
Tamam Sıla, tamam sakin.
Bebeğim. Bebeğim. Tarık. Tarık bebeğime bir şey olmayacak değil mi?
Merak etme, bak yetiştik hastaneye. Hemen ilgilenecekler şimdi seninle, merak etme Sıla.
Tarık çok korkuyorum. Ne olur bırakma beni, ne olur.
Sıla buradayım ben, merak etme.
Merak etmeyin, hemen ilgileneceğiz. Eşiniz ve bebekle ilgili bilgi almamız gerekiyor doğru müdahale için. Öncelikle sizi şöyle alabilir miyim?
Hemşire hanım, durumu nasıl? İyi değil mi?
Tedavi devam ediyor. Sizi bilgilendireceğim.
Ne olur ona bir şey olmasın. Ne olur.
Tarık? Neredeydin? Çok özledim ben seni. Ne yaptın sen bana böyle? İki dakika bile ayrı kalamıyorum ben senden. Niye?
Yani biz bunun adına aşk diyoruz küçük hanım.
Hmm. Sen ne saklıyorsun bakayım arkanda?
Şş, kapa gözleri.
<laughs> Tamam, tamam kapat.
Kapat ve açma.
Açmıyorum. Çilek. Çilek kokuyor. Tarık. <laughs> Nereden anladın canımı çektiğini?
Bir tek siz mi aşıksınız küçük hanım? Aşıklar sevdiklerinin içine okur.
Çok teşekkür ederim. Ama sen beni böyle alıştırıyorsun bunlara, sonra ben hep isteyeceğim.
Alış bir tane. Ben her zaman ne istersen alırım sana.
Yüz kilo olduğumda da bunu sana hatırlatırım Tarık Sayar.
Ol. Ben seni her haline severim. Her haline alışırım.
Zaten alışsan iyi edersin. Bir iki aya ben böyle kocaman olacağım. Tarık sen yine beni böyle seversin değil mi? <laughs>
Ne yaşarsak yaşayalım. Ben her zaman senin ve güzel kızımın emrindeyim matmazel.
Ya deli misin? Kalk şuradan. <laughs> Biri görecek.
Gören görsün. Aşk bu, gizlenir mi hiç?
Bu arada bir dakika. Sen bizim bebeğimizin kız olduğunu nereden anladın bakalım?
Erkek adamın kızı olur da ondan. Doktor bey durumu nasıl? İyi değil mi?
Karınızın durumu iyi. Endişelenecek bir şey yok. Bebeğin de sağlığı gayet yerinde.
O benim bebeğim değil.
Pardon?
O benim çocuğum değil doktor bey.
Özür dilerim. Bebeği siz getirince babası olduğunuzu düşündüm.
Bebeğin babası benim.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.